Bardak biliyorsa bebeğin telefonu takacaksın. Tamam mı? Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Nereden?
Evden geliyoruz.
Ha. Birbirinize en yakın akrabalarınızla bile ilişkiniz olmayacak.
Devamlı devamlı maske takalım. Var mı maskeniz?
Var var.
Takın hemen.
Maske? Niye takıyorsun maskeleri?
Şimdi telefonla konuşuyorduk o yüzden.
Hadi bakalım.
Uyarmakta büyük bir fayda görüyorum. Bir hafta boyunca böyle devam ediyor.
Sağlığın saatin nasıl? El sıkma yok biliyorsun değil mi?
Şükürler olsun.
Tevellüt kaç?
otuz dört.
Sokağa çıkma yasağını biliyorsun değil mi?
Biliyor.
Maske, sigara içiyor. Sigara içiyor. Sigara söndür o sigaranı, sağlığına dikkat.
Gençler. Gelin bakalım. Maskelerinizi takın. Kaymakam Bey çağırıyor. Maskelerinizi takın. Çabuk hemen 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 karşıya. Nerede abi? Karşıya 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 geçin. Kusura bakmayın. Hızlı geçiyorum. Hemen tak maskeni. Tak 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 tak. Hızlıca hızlıca. Efendim.
Selamünaleyküm.
Öğrencisiniz değil mi?
Evet abi.
Niye sağlığınızı düşünmüyorsunuz?
Az önce maske takarak geliyordum da hava, hava aldığım için biraz.
Ee, şimdi? Ya havaalanı ama açık hava. Daha hala burnun kapalı değil.
Maske takalım abi.
Siz de biliyorsunuz ki gerek ilimizde gerekse ilçelerimizde vakalarda artış gözleniyor. Bunu önlemenin yolu, bu mücadeleyi başarmanın yolu maske, mesafe, hijyen. İlçemiz bazında baktığımızda maalesef son zamanlarda artışların büyük bir nedeni hanımlarımız. Hanımlarımızın ev gezmeleri, hanımlarımızın bu günleri, dolayısıyla temasların fazla olması, bu vakada da artışların birinci nedenleri neredeyse hanımlarımız, hanımlarımız üzerine alınmasın ama hanımlarımız hem kendi sağlığı için, hem çocukları için, hem anneleri, hem babaları için bazı alışkanlıklarından vazgeçmesi gerektiğinde fedakarlık yapması gerekiyor. Çünkü bunu niye söylüyorum? Vakalara baktığımızda özellikle memurlarımızın, çalışan memurlarımızın hanımlarının bulaştığını önceden tespit ettik. Bu her kurumda var. Dolayısıyla hanımlarımıza vakanın önlenmesinde büyük görevler düşüyor. Ben hanımlarımızın da bu görevi yerine getireceğine inanıyorum. Ve İnegöl'ümüzün de bu özellikle kahvelerde, lokantalarda ve diğer yerlerde Hem iş yeri sahiplerinin hem de hemşerilerimizin kurallara mutlaka riayet etmesi. İnegöl bunu hak etmiyor. Bir kısım kendini bu konuda hiçbir şey olmaz gibi düşünenlerin yüzünden İnegöl'ümüzde şu vatandaşımız bunu hak etmiyor. Vatandaşlarımıza bu nedenle diğerlerinde destek olması, kurallara uymayanlara da mutlaka uyarılması. Şimdi bazıları belki çıkar der ki sana ne? Kardeşim benim sağlığım, senin sağlığın, o insanların sağlığı o kuralsızlar yüzünden kötüye gidemez, tamam mı? Bu nedenle hemşerilerimize bir kez daha uyarıyoruz. Kurallara, özellikle maskeye, mesafeye, hijyene ve kalabalık yerlerde özellikle bulunmamaya, mümkün olduğunca evlerinde aile ziyaretlerini en aza indirgemeleri. Çünkü bizim en büyük vakalardan birisi de bu ziyaretlerden kaynaklı. Bunları önlemek için de el birliğiyle gerek sizler, basın mensupları, gerekse emniyetimiz, jandarmamız, sağlıkçılarımız, bizler hemşerilerimizin sağlığı için gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Emeklerimizin boşa gitmemesi için hemşerilerimizin de mutlaka maskeye, mesafeye, hijyene uyması gerekiyor. Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakam, e, karantina şartlarına uymayan çok sayıda vatandaş var.
Valla onlar, onlar yakalandığı takdirde biliyorsunuz, yani valiliğimiz bazı yurtları tahsis etti Bursa'da.
Bunlarla ilgili yurtlara yerleştirilecek şeklinde var, var mı?
Bu yurtlara gönderiliyor ama gerektiğinde biz zaten cezai işlemi de gerekse aynı zamanda adliyeye, Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuyoruz. Bunu hep birlikte önleyeceğiz. Başka yolu yok.
İnegöl'de var mı efendim şu anda yurtlara gönderdiğiniz kimse var mı?
İnegöl'de şu ana kadar tam olarak şimdi yanlış bilgi vermeyeyim ama yakalandığı takdirde bunun gereği neyse o yapılacak.